Geçen dört sene altyapıda çalıştım. Çok da güzel günlerim geçti. Şampiyonluklar yaşadık. Güzel günler geçirdik. Yani o çocuklara bir şeyler verdiysem ne mutlu bana ekip olarak. Ee, sonucunda ayrılma kararı aldık altyapıdan. Çünkü yeni hedefler, yeni şanslar anlamında. Ee, bir, geçen sezon e, bir boşluk kalmasın diye bir da yorumculuk yaptım. Güzel geçti. Orası da güzel bir deneyim oldu benim için. Şimdi de tatilin keyfini çıkarıyoruz. Şu anlık e, tabii ki her teklifi açığız ama şu an öyle bir teklif yok. Ama dijital ortamda gene teklifler var. Beni beğendiler galiba, dijital ortamda gene teklifler geliyor. O yüzden bakalım, kararımızı yakın zamanda vereceğiz. Ya benim isteğim tabii ki şey, e, böyle işte Fenerbahçe A takımında yardımcı antrenörlük olarak başlamak. E, atıyorum Abdullah Avcı'nın, Fatih Terim'in, böyle büyük hocaların yanında başlamak benim için avantaj olur diye düşünüyorum. Kendi planlamamı hep böyle düşündüm. E, şu an tabii ki birincilikten, Süper Lig'den takım verirler mi? Net. Yani onu da kestiremiyorum. Çünkü yani ben sadece altyapıda çalıştım. O yüzden de bakalım. Fenerbahçe'de yani hepimiz üzülüyoruz. on bir sene oldu. Yani herkes mücadele ediyor, herkes bir şeyin içinde. Ama ben Fenerbahçe'de bu bizim zamanımızdaki ruhu göremiyorum. Ruh, o ruh yok. Yani onu da zaten bazen yayınlarda söyledim. O ruh yok Fenerbahçe'de. Yani tekrar o yani birlik, beraberlik. Ya bizim zamanımızda hep abilerimiz çok vardı. Onlar hep, hep toparlıyorlardı. Rüştü abi olsun, Ümit abi olsun. İşte Emre Belözoğlu, Tuncay, Volkan Demirel, yani Selçuk Şahin, hep böyle birleştirici yani büyük abilerimiz vardı yani böyle olayları anında kapatan, birlik beraberlik sağlayan. Ben Fenerbahçe'de onu göremiyorum. Açıkçası üzülüyorum. Altyapıda çalışar, çalışırken de onlara yani şahit oldum. Fenerbahçe'nin biraz daha böyle birlik beraberliğe, cami olarak hani o sahadaki coşku, ruhu kazanması gerektiğini düşünüyorum. Nöbetçi golcü olmadı, olmadı. Yani ben bu sene Cenk Tosun'dan beklerdim ama Cenk Tosun da şans bulamadı. Yani ona da üzülüyorum. İnşallah bu sene daha iyi olur. Bizim zamanımızda Avrupa'da bu kadar oynayan oyuncu yoktu. Şimdi bakıyoruz en az A milli takımda on üç on beş tane yurt dışında oynayan oyuncu var. Bizim o zaman beş altıdır yani, çok fazla yoktu. O yüzden bu takımın güvenilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu takım geçen sene çeyrek final oynadı. İnşallah yani bu Dünya Kupası'na da katılır diye düşünüyorum takımın. İnşallah tabii ki yani. Ya şu anda bizim Hakan Hoca, Hakan Balta oldu. Ona da hayırlısı olsun diyorum. İnşallah yani öyle yerlerden başlanır. O yüzden bakalım. Hakemler de yani onlar da insan, onlar da hata yapabiliyor. Onlar yani ama ba- bazı maçlarda çok bariz hatalar oluyor. Yani ben onlara kızıyorum sadece ama tabii ki onlar da e, stres altında, baskı altında maçlara çıkıyorlar. E, insandır, hata yaparlar. Her yer, herkes hata yapabilir. Ama göz göre göre bariz hatalar, işte atıyorum gözün önündeki olayı görmeyip de tekrar VAR'a gitmesi filan, VAR'a veya VAR'a git, VAR'dan dönmesi, yani çok ilginç ilginç şeyler oldu bu sene.